Yayınıma hoş geldiniz. Önemli bir konudan bahsedeceğim. Daha önce de bahsedebilirdik bu konudan ama tabii ki bugüne nasip oldu. Erdoğan'ın söylemleri vardı. Tabii ki bu söylemler hepimizin katıldığı, gurur duyduğu söylemler. Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle konuşurken dobra ve açık sözlü açıklamaları yerinde ve bu açıklamaların özellikle tam da zamanında sonuç alıcı şekilde söylemesi, yerinde düşmana ve hasıma konuşması çok önemli. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki, biz Karabağ'da da olduk, biz Libya'da da olduk, her yerde oluruz dedi işgalcilere. Evet, Erdoğan'ın Türk askeri Karabağ'da ve Libya'da da olduğu gibi Orta Doğu'da da olabilir şeklindeki açıklaması tabii ki bazılarını şok etti ve Türkiye'nin gözü nasıl pek olduğunu dünyaya ilan etti. Burada her şey normaldi. Azerbaycan'dan bir savunma yetkilisinden geldiği söylenen açıklama belki bu konudaki çekinceden oluşsa da dobra konuşmanın yerinde olduğu bir dönem bu konuşmayı sahiplenmek ve Türk askerinin de Karabağ'da işgali sona erdirmede bulunduğunu ilan etmek aslında bundan sonraki savaşlarda Türk askeri yine yanımızda olur meydan okumasıdır. Çünkü Türk askeri Karabağ'da olmuş demişse Sayın Cumhurbaşkanımız, bundan sonra Azerbaycan'a, Ermenistan'a dünya kadar silah gelirken Amerika'dan ve bunun yanında daha birçok bölgeden yoğun bir şekilde silah gelirken Azerbaycan'a karşı, göz dikenlere karşı kardeşimiz yalnız değil haykırmaktır burada asıl olan. Yani bu konuşmada Türk askeri burada yoktu, Türk askeri burada olmadı şeklinde yapmak çok incitici. Çünkü ilk savaşın Fuzuli ve Cebrail'de seyrettiği dönemde savaşı bizzat anlatan, ajanslardan derlediğim bilgileri sizlerle paylaşan birisiyim. Gerçekten böyle bir stresli dönem çok az görülür. İlk günler Ermeni tabyaları ve savunma hatları İran'dan ve Rusya'dan gelen destekle bize karşı çok sert bir şekilde tabii ki katı ve çok kayıp verdirici olmuştu. Yaptığımız hücumlarda çok sayıda Azerbaycan tankı imha edilmiş, mayınlar patlatılmış ve Azerbaycan'ın saldırısı belli bölgelerde püskürtülmüştü. Türkiye'den alelacele alınan TB2 SİHA bayraktarlarla bir deneyimi olmayan Azerbaycan'ın muhtemelen bizim operatörlerimizle bu hatları yarılması konusunda önemli bilgi alışverişi yapıldı. Ve 5-6 günlük yaptığımız saldırılardan sonuç alamamıştık Cebrail ve Fuzuli'de. Şimdi Azerbaycan o günleri hatırlasın. Bakıldı ki kayıplar çok. İnanın ne kadar kayıp verdik Karabağ Savaşı'nda, 2. Karabağ'da. İnanılmaz bir kayıp yaşandı. Öyle böyle değil. Bu kayıplar yaşanırken tabii ki Türk kurmay zekası devreye girdi. On yıllardır terörle mücadele eden ve sınır ötesi harekatlarla bir başarı silsilesine sahip olan TÜRKİYE, yeni ürettiği dijital silahları Libya'da denemiş, şimdi de Karabağ'da denemenin vakti gelmişti. Karabağ'da düşman geliştirdiği bu savunma tabyalarıyla Azerbaycan ordusuna inanılmaz kayıplar verdiriyordu. Tabii ki bu durumu o günlerde yaşayan birisi olarak ilk günler savaşın seyri hiç de hoşuma gitmemişti. Bu savaşın seyri böyle devam ederken, savaş böyle kızışmış bir şekilde devam ederken ne olacak dedik burunun hali. Yani ne olacak dedik. Özellikle bu stres, buradaki yoğun kayıplar bizi düşündürdü. Ama tabii ki Türk kurmay zekası devreye girdi. Özellikle Türkiye'nin bu bölgedeki aklı ve savaş tecrübesi, orada TB2 SİHA bayraktarların ne yaptık? TB2 SİHA bayraktarların güncellenmesi sağlandı ve düşman elektronik harp sistemleri kilitlendi ve yaptığımız ani SİHA saldırılarıyla Ermeni tabyalarını ve savunma hatlarını, Ermenilerin konumlandıkları üsleri ve cephe hatlarını yoğun bir şekilde vurmaya başladık. Bunun neticesinde Türkiye'nin verdiği destekle belli koridorlardan geçme imkanı bulan Azerbaycan zırhlıları kahraman askerleriyle bu bölgelerden giriş yaptılar. Eğer ilk zamanlarda yoğun bir şekilde SİHA'lar bu tabyaları imha etmeseydi, burada Azerbaycan askerlerine koridor açmasaydı, Azerbaycan'ın yoğun asker kaybı moralleri bozacak ve savaşta bir yavaşlama ve hedefe ulaşmada büyük bir tabii ki kararlılık azalması oluşacaktı. Ne oldu? SİHA'lar Azerbaycan askerlerine belli koridorları açtı ve bu koridorlar açıldı. Hızlı bir şekilde buradan hücum eden Azerbaycan askerleri belli konumları ele geçirdiler.
Şimdi ifade edeceğim sizlere. Artık Azerbaycan'ın bundan sonraki süreçte yapacağı şey hızlı bir şekilde sonuç almaktı. Zamanla yarışıyordu Azerbaycan. Zamanla yarışan Azerbaycan'ın imdadına yetişen Türk savaş sanatları tabii ki bu kayıpların azalmasına ve özellikle Paşinyan'ın şımarık tavrının da sona ermesine neden oldu. Yani toprak isteyen, topraklardan toprak beğenen Paşinyan bir anda toprak vermeyi düşünür hale gelmişti. Artık buralarda tutunamayacaklarını anlıyor, halkına ulusal seslenişler gerçekleştiriyor, hakaretler yağdırıyordu askerden kaçanlara. Evet, o askerden kaçanlar neden kaçtı dersiniz? Gökten hiç beklemedikleri, tahmin edemedikleri saldırılarla karşı karşıya kaldılar. Bu kadar yoğun saldırılar neticesinde tabii ki moralleri bozuldu, dirençleri düştü. Bu direnç düşüklüğünden dolayı ve devamlı havaya bakarak yapılan SİHA akınlarından bunalan Ermeni ordusunun tabii ki çözümü kolaylaştı. Belli hatlar, yani Fuzuli ve Cebrail'de çözülen Ermeni askerlerinin burada SİHA'lardan dolayı yoğun kayıp verdiğini görüntülerden çok iyi hatırlıyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz, SİHA'lar daha yeni alındı. SİHA'ları kim kullandı? Orayı da siz düşünün artık. Yani Türk askerinin sahada olduğuna eminiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın Karabağ zaferini kazandık, orada olduk bu ve bu zafer geldi demiştir. Özellikle Rusya Şuşa'ya Azerbaycan askerinin ulaşmasının çok geç olduğunu, cephe hatlarındaki tahkimatın güçlü olduğunu düşünerek Şuşa'nın 6 ay 7 aydan önce düşmeyeceğini biliyordu. Ve bu savaşta 6 ay sürmeyecekti. Kimse şans vermiyordu. Ama Türkiye'nin hem kurmay zekası hem elindeki ekipmanların başarı oranı yükseldikçe bu çıta yükseldi. Yani artık Türkiye bölgede kuvvetli ve attığı adımı çok iyi bilen, sonuç alıcı tabii ki gelişmeler elde ediyordu. Şimdi ne yaptık? TÜRKİYE Türk Birliği'ni kurmak adına, Türk Birliği'ni oluşturmak adına, Turan ordusunu kurmak adına buradaki savaştan başarıyla çıkılması gerekiyordu. Burada büyük bir başarı elde etmek için yapılan adımların hepsi mükemmeldi. Türk askerinin Karabağ'da savaştığını ilan eden Azerbaycan'a karşı desteğimizi, evet Azerbaycan'ın yanında desteğimizi ilan ettiğimiz bir anda Azerbaycan'ın sessizliği gereksiz bir histeri gibi. Çünkü yanı başında Fransa silah yağıyor. Hala bu konuşmayı yaptığım gün bile Fransa'dan muhtemeldir ki silah geldi Ermenistan'a. Bunlar süs diye mi geliyor? Laf olsun diye mi geliyor? Hindistan daha geçen seneden itibaren silah yağdırdı Ermenistan'a. Şimdi kameralardan ve tespit araçlarından uzak tutsalar da Erivan'a ve Ermenistan'a dünya kadar silah geliyor.
Bu kadar yoğun silahlanan Ermenistan yeniden saldırı deneyecek. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Libya'da da olduk, Karabağ'da da olduk, Orta Doğu'da da oluruz işgalcilere karşı açıklamalarını net bir şekilde yaptı. Yani demek istediğimiz husus şu: Erdoğan'ın Türk askerinin nerede savaştığı ile ilgili sözleri senettir. Özellikle orada bulunduğu sözleri senettir. Bu sözler AZERBAYCAN yalnız değil, yine diye geliriz de andırır. Yani Azerbaycan'a destek amacı taşımaktadır. Bundan kimse gocunmamalı ve bu durumu tabii ki gurur vesilesi olarak görmelidir. Neden kibir yapılır? Neden kibirli bakılır bu olaya? Evet, Aliyev yumruğunu sıktıysa, bütün dünyaya karşı sıktıysa, Türkiye'nin Azerbaycan'a karşı yan gözle bakana bile evet müsamaha etmeyiz, müsaade etmeyiz şeklindeki açıklamalarıyladır. AZERBAYCAN dünyada yalnızlaştırılmış ve politik ve askeri anlamda savaşı göze alan tek Türkiye'dir. Neden Türkiye'nin bu açıklaması birilerini rahatsız etmiştir? Açıkça konuşacaksınız. Size karşı Ermenistan'ı silahlandıracaklar. Devamlı her anlamda şu anda silahlanacaklar, cephe kuracaklar, siperler kazacaklar. Görüntüleri sizle paylaştım. ERMENİSTAN sınırında, AZERBAYCAN sınırında Fransız operatörlerin de desteğiyle hala kuyular, siperler ve korunaklı alanlar inşa ediliyor. Fransız silahları yağmaya devam ediyor. TÜRKİYE bu kadar desteğini açıklamışken ve Azerbaycan'a savaş açacağını bildiklerinden dolayı TÜRKİYE diyor ki Karabağ'da biz de vardık ve bu zaferde bizim de desteğimiz oldu ve bu zafer sayemizde çok hızlı kazanıldı. Bakın, hızlı kazanıldı diyoruz. Dünyanın sabrı taşıyor. Azerbaycan'a her gün dur çağrıları yapılıyordu. Uluslararası toplumda Azerbaycan'a karşı Batı'dan herhangi bir tabii ki zorlayıcı ve tabii ki istemediğimiz bir durumun sergilenmemesi adına büyük bir gayret gösterdik. Azerbaycan'ın dostu mu vardı? Hemen yanı başında İran zaferin kazanılmasını hazmedememiş, sınıra birliklerini sevk etmiş, Azerbaycan'a parmak sallıyordu. Yine o günlerde Hakan Fidan İran'a gidiyor. Daha önceki dönemlerde de Sayın Çavuşoğlu İran'a gidiyor, ikaz ediyordu. Kardeşime karşı Zengezur'da veya herhangi bir yerde müdahale ederseniz Türk ordusu devreye girer diye. Yani TÜRKİYE hiç saklamadı ki desteğini. TÜRKİYE savaşmayı göze aldı. Karabağ'da ve Zengezur'da birlikleriyle olduğunu ilan etti. TÜRKİYE kardeşinin parçası olduğundan dolayı, dünyadaki AZERBAYCAN düşmanlarının kartını açık oynadığından dolayı ben her zaman Azerbaycan'ın yanındayım. Bunu da açıkça ilan ediyorum diyordu. Evet, Türk askerinin Azerbaycan'da olduğunu bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızdan öğrendik. Yani bu konuda ne kadar kararlı konuştuğunu da söylememe tekraren gerek yok. Ama bir şey var ki Türkiye'nin sabrı taştı.
TÜRKİYE bölge ülkelerine, savaşı isteyenlere ve kargaşa çıkarmak isteyenlere karşı oldukça güçlü adımlar atıyor. Evet, Aliyev ve Türkiye'nin Erdoğan'la ilişkilerinin derinleştiği, Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı'nın kurulumunun hızlandığı günlerdeydi. Evet, Türkiye'nin desteğiyle cephe hatları bir bir yayılıyor. Ermeni birliklerinin havadan hiç beklemedikleri SİHA saldırıları neticesinde moralleri bozuluyordu. Bu moraller bozulunca Ermeni ordusunda dağılma çoğaldı. Eğer bu dağılma olmasaydı AZERBAYCAN askeri kaybı 15 bin 20 bine yaklaşırdı. Evet, yanlış duymadınız. Bir günlük operasyonda bile yüzlerce askerini kaybetti AZERBAYCAN. Hankendi'ye yapılan operasyonda yüzlerce askerini kaybetti. Bir günde, yani bu kadar kayıp, dünyanın sabırsızlığı, Azerbaycan'ın başarısını bekleyememeleri de rol oynuyordu. Ama Aliyev Erdoğan'a destek çıkarcasına Türk kardeşlerimizi yanımızda gördük demeliydi. Demesini de bekliyoruz. AZERBAYCAN Savunma Bakanlığı'ndan bir subayın TÜRKİYE askeri hiç olmadı, bu açıklamaları kabul etmiyoruz şeklinde açıklaması inciticidir. Çünkü hiçbir dünyanın askeri gelip de AZERBAYCAN için başka ülkeyle harp etmez. Biz burada kardeşlerimizin bu yaşadığı büyük ızdırabı dindirmek ve bunu durdurmak için korkusuzca cepheye gittik. Ve Türk askerinin bu kahramanlığı sayesinde, AZERBAYCAN askerinin kahramanlığı sayesinde bu zaferler elde edildi. Evet diyoruz ya, Türk askerleri bölgede SİHA'ların açtığı koridorlarda ilerledi. 40 yıllık Ermeni tabyalarını tuzu buz etti. Yukarıdan SİHA'lar onların moralini bozmayıp onları panikletip korkutmasaydı savaş aylarca sürecek ve dünya bu savaşa izin vermeyecek. Karabağ'da hala önemli ölçüde bir toprak parçası tabii ki Ermenilerde kalacaktı. Türk askeri ve Türk dijital askeri sanayisi Azerbaycan'ın kahramanlarıyla birleşince bu başarı hızlıca geldi. Moralleri bozulan ve kafaları yukarı bakmaktan düşmeyen bu insanlar ne yapacaklarını tabii ki şaşırdılar ve Azerbaycan'ın kahramanlarına boyun eğdiler. Dedim ya, şunu söylüyorum sizlere. Artık bizlerin yapacağı bir iş var. Türk askerinin bölgede yapacağı bir iş var. Ermeni ayrılıkçılar Harutyunyan SİHA'lardan öyle korkuyordu ki, öyle çekiniyordu ki onların bu çekinmeleri gerçekten inanılmaz derecede önemli. Harutyunyan ve SİHA korkusu. Evet, Harutyunyan'ın SİHA korkusunu anlatmaya gerek var mı?
Onların çekincelerini anlatmaya gerek yok. Ama şimdi size bir resim vereyim. Türk askeri olmasaydı ne olurdu? Buradan Türkiye'den gelen askerler olmasaydı, Türkiye'den gelen SİHA desteği olmasaydı, uzman operatörlerimiz olmasaydı ne olurdu bakalım bakalım. Evet, ne olurdu? Benim varsayımım ve analizim burada gerçekten örtüşüyor. Mantıkla da örtüşüyor ve başarıyla da örtüşüyor. Unutanlara gösterelim. Ermeni ayrılıkçılarının kafalarını yukarıdan nasıl kaldıramadıklarını, nasıl SİHA'larımızla Azerbaycan ordusuna alanlar açıldığını, Ermeni tabyalarının nasıl tuz buz edilip Ermeni ordusunun geri çektirilip korkutup kaçırılmasını sağlayan SİHA'larımızın hakkını yemeyeceksin Sayın Aliyev. Bunu açıklayacaksın. Diyeceksin ki gurur duyuyorum. Türk askerinin bulunması ve savaşmasından gurur duyuyorum. SİHA'larının yaptığı başarıdan dolayı gurur duyuyorum. Bunu istiyoruz Azerbaycan'dan. Sayın Cumhurbaşkanımız konuşuyor, olanı konuşuyor. Bunu Savunma Bakanlığı'ndan bir memurla evet geçiştirmeye çalışmak, bu açıklamayı biraz daha ucuza getirmeye çalışmak yakışmıyor Azerbaycan'a. Alnınızı açık konuşun. Fransa gelmiş savaşacağım diyor. Lejyoner askerlerini yolluyor. Hintli askerler orada, Hint desteği orada. Her şey ortadayken kaçak güreşmeye gerek yok Sayın Aliyev. Açıkça konuş, Macron'un yaptığı gibi. Şimdi size bir görüntü getirdim. Ermeni ayrılıkçılarının 2. Karabağ Savaşı'nda SİHA'ları komuta merkezinde bile havadan gelecek diye boyun fıtığı oldukları, kafalarını yukarıdan kaldıramadıkları ve Azerbaycan askerine savaşacak morallerinin kalmadığını gösteriyor. İşte TÜRKİYE bu, TÜRKİYE bu, TÜRKİYE bu. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Evet, kahraman Türk askerlerinin, Türk tabii ki özel güçlerinin Karabağ'da bu savaşta çok önemli zaferlerde tabii ki izleri var. Türk SİHA'larının amansız ve tabii ki fakatsız oradaki büyük bir başarısı var. Ermeni tabyalarının orada Azerbaycan askerlerine çok daha fazla kayıp verememesini sağladı. On binlerce asker kaybeden Azerbaycan belli bölgelerde sukut edecek ve savaş yavaşlayacak. Demin de dediğim gibi çok kayıpla uluslararası kuruluşlar devreye girecek ve Karabağ azat edilemeyecekti. Ama kahraman Azerbaycan askerleriyle Türkiye'nin modern SİHA'ları devreye girdi. Evet, böylece güçlü bir durum oldu. Evet, dedim ya sizlere, Azerbaycan ordusunun Türk askerleriyle, Türk SİHA'larıyla yaptığı bu büyük operasyon Ve 2. Karabağ Savaşı'ndaki Ermeni çözülmesini tabii ki kahraman Türkiye'nin SİHA'ları gerçekleştirdi. Gördüğünüz gibi şu anda, evet şu anda gördüğünüz Ermeni komutanların, ayrılıkçı o sözde komutanların o dönemki o terör mensuplarının nasıl korkudan yukarı baktıklarını gösteriyor. Karabağ Zaferi'nde Türkiye'nin izini merak edenler, Türkiye'nin desteğinin nelere mal olduğunu, nasıl güzel zaferlerde yol açtığını görmek isteyenler bu resme iyi baksınlar. Yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Turan ülkümüz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Lütfen bu yayını tüm sevdiklerinize paylaşın. Çünkü bu yayın zaferimizin anahtar yayınları. Yani ne güzel özetliyor ve ne güzel analiz ediyoruz. Evet değerli izleyenlerim, bu yayını lütfen beğenin. Beğenmeden çıkmayın. Ama sevdiklerinizle bu yayını paylaşın. Hepinize sağlık ve esenlikler dilerim. Görüşmek üzere.